Herkese selamlar. Bugün sizlere başta çaldığım şekilde Dağlarına Kar Olurum Yar isimli parçanın solfejini yapmaya çalışacağım. Bunun tam çalım halinde kanalımda yayınladım. Hemen şu sol üstten çıkan linkten basabilirsiniz. Oradan da bakıp ileri seviye teknik izleyebilirsiniz. Hemen başlayalım. Önce başta da çaldığım şekilde nakarat kısmıyla başlayacağız. Notalar açıklamada. Parçamızda çok fazla çarpmamız var. İlk ölçümüz fa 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 mi. Şimdi arkadaşlar ikinci parmağım fa'da. Fa'lar 4 tane fa alacağım. Bu 4 fa'yı da sole çarpacağım. Ben genelde ikinci parmakla fa'yı alıp serçe parmakla sole çarpıyorum ya da siz serçe parmağınız zayıfsa birinci parmakla fa'yı alıp üçüncü parmakla yani yüzük parmağınızla sole çarpabilirsiniz. Bakın fa yani göstermek amacıyla çarpmayı fa'ya tezene atıp serçe parmakla ya da fa'ya tezene atıp üçüncü parmakla sole çarpıyorum. Bakın fa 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 mi. Bakın 4 kez. Fa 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 mi. Son mi'de herhangi bir çarpma yok. Ya da fa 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 mi. Tabi bu hızlı bir şekilde. Ya da bu biraz ileri seviye ama bunu yapamıyorum diyorsanız fa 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 mi düz şekilde de alabilirsiniz. İlk ölçümüz fa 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 mi. İkinci ölçümüz mi mi re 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 do. Bakın yine mi'lerdeki ilk iki mi'yi çarparak bakın mi mi ardından re re do. Gelen ilk re'yi de ikinci parmakla fa'ya çarpıp alıyoruz. Mi mi re. İkinci ölçümüz mi mi re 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 do. Bakın mi'leri ikinci parmakla fa'ya çarparak mi mi re ardından re aldığım sırada ikinci parmakla fa'ya çarpıp re do. Yani bakın mi mi re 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 do mi mi re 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 do mi mi re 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 do. İlk iki mi'de ve ortadaki re'de çarpma var. Yani ne oldu? Bakın mi mi re re çarp re do. Mi mi re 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 do. İlk iki ölçüyü birleştireyim. Fa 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 mi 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 re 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 do. Üçüncü ölçümüz re mi mi mi. Bakın yine re'yi boştan alıyorum. 4 kez mi. Re mi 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 mi. Bu 4 mi'yi aldığım sırada arkadaşlar ilk 3 mi'yi ikinci parmakla fa'ya çarparak süslüyorum. Yani re mi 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 mi. Son boş. Son mi boş olacak şekilde. Yani bakın re mi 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 re mi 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 re mi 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 Yani ne oldu? İlk 3 ölçüde fa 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 mi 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 re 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 do re mi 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 mi. Ardından geçiş la si do re mi. Bakın la ikinci parmak si bemolde, beşinci parmak do'da, boş telin alttan re alıp birinci parmakla mi alıyorum. Mi'yi de ikinci parmağımla fa'ya git gel yaparak süslüyorum. Yani la si do re mi 1 2 5 boş 1 la si do re mi. Ardından mi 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 re. Bakın tekrardan burada 4 tane mi'miz var. 4 mi'yi de ikinci parmakla fa'ya çarpıyoruz. Bakın mi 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 re. Bakın mi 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 re. İkinci parmakla çarpıp re alıyorum. Mi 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 re. Yani ne oldu? La si do re mi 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 re. Ardından re re do. Re re do'daki ilk re'yi ikinci parmakla fa'ya çarpıp alıyorum. Bakın re re vur, ikinci parmakla fa'ya çarp, ardından re al ve üst telden do al. Yani re re do. Buraya kadar yavaştan birkaç kez tekrar edip birleştireyim, karışmasın arkadaşlar. Fa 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 mi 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 re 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 do re mi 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 la si do re mi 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 re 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 do. Ardından do do si. Şimdi do do si kısmında arkadaşlar do'ları 5. parmakla do'yu alacağız. Serçe parmakla do'da elimiz basılı olacak. Çekmeden serçe parmakla re'ye çarpıp geri kaçacağız. Re'ye çarpıp geri kaçacağız. Yani bakın do 5. parmağım en üst tel 5. parmak do'da tezene atıyorum, serçe parmakla re'ye çarpıyorum. Tezene atıyorum, serçe parmakla re'ye çarpıp ikinci parmakla si alıyorum. Yani ne oldu? Do do si. Bu da ileri seviye bir çarpma. Bakın do do si zor gelebilir. Eğer ki zor gelirse do do si, yani do alın. Üçüncü parmağınızda do'nun hemen yanındaki do diyeze çarpıp geri çekin. Do do si zor geliyorsa ama tavsiyem do do si şeklinde almanız. Yani ne oldu? Re re do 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 si. İki do'yu da çarpıyoruz. Re re do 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 si. Buraya kadar birleştireyim. Fa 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 mi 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 re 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 do re mi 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 la si do re mi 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 re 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 do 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 si. Ya da Ardından re, en alt telden boş bir şekilde re, yani re re do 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 si re. Tekrar geçişimiz geliyor. Sol la si do re. Orta telin boşundan sol sol alıp bakın sol la si do re. Do'yu da 5. parmakla üst telden alıyorum. Sol la si do re. Yani ne oldu? Re re do kısmından birleştirirsem re re do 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 si re sol la si do re. Ardından re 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 do. Yine re'lerden ilk 4 re'yi de ikinci parmakla fa'ya çarpacağız. Re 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 do. Re aldığım sırada ikinci parmakla fa'ya çarpıp re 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 do. Yani ne oldu? Sol la si do re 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 do. Bir sonraki ölçümüzde do si si la la. Sol la si do re kısmından birleştireyim arkadaşlar. Sol la si do re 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 do do si si la do si si la. O do si si la iki kez tekrarı. En baştan buraya kadar alayım arkadaşlar. Fa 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 mi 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 re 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 do re mi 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 la si do re mi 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 re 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 do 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 si re sol la si do re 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 do do si si la do si si la. Şimdi burası iki kez ama birbirine bağlamak için geçişimiz şöyle. La si do re mi sol. Bakın la birinci parmak, si ikinci parmak, do beşinci parmak, re boş, birinci parmakla mi, serçe parmakla sol alıp tekrardan fa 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 mi. Yani ne oldu bu geçişle beraber? Do si si la do si si la la si do re mi sol fa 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 mi şeklinde devam ediyor. Nakaratımız bu şekildeydi. Bu aynı zamanda hem saz hem nakarat olarak geçiyor. Şimdi söz kısmına geldik. Söz kısmına şöyle gelebilirsiniz. En son do si si la do si si la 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 şeklinde yaptıktan sonra re mi fa sol la yapıp la'ya gelmek için bakın re boş alıyorum. Birinci parmak mi, ikinci parmak fa, birinci parmakla sole geliyorum. Üçüncü parmakla la'ya. Yani ne olur? Re, mi, fa, sol, la. Söz kısmına giriş için re, mi, fa, sol, la. Söz kısmına giriş adına. Şimdi söz kısmının ilk ölçüsü la, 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 la. Şimdi üçüncü parmağım la'da bakın. La, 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 la. La, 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 la. Ardından sol, la, sol, fa. En son la, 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 la alıp üçüncü parmakla la'da kalıyoruz. Daha sonra birinci parmakla sole geçip üçüncü parmakla la alıp bakın sol, la, Tekrardan birinci parmakla sol alıp tekrardan birinci parmakla da fa'ya geçiyoruz. Yani ne oldu? Bakın. Sol birinci parmakta, üçüncü parmak la'da, tekrardan birinci parmakla sol ve hemen yukarı çıkıp birinci parmakla fa alıyorum. Yani bu kısım sol la sol fa, sol la sol fa, 1 3 1 1. La la kısmından birleştirirsem la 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 sol la sol fa, la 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 sol la sol fa. Ardından üçüncü ölçümüzün söz kısmının üçüncü ölçüsü tekrardan la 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 la, yine üçüncü parmakla alıyorum. Daha sonra sol la sol fa mi fa. Birinci parmak solde, üçüncü parmak la'da, birinci parmakla tekrardan sole geliyorum. Ardından ikinci parmakla fa, birinci parmakla mi ve ikinci parmakla fa alıyorum. Şimdi de burayı solfejleyeyim. Sol la sol fa mi fa, sol la sol fa mi fa, sol la sol fa mi fa. Söz kısmını en baştan alayım arkadaşlar. Re mi fa sol la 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 sol la sol fa la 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 sol la sol fa mi fa. Bu kısımda tekrardan iki kez. Ardından nakarata bağlanmak için la si do re mi fa. Bakın la si bemol do re mi fa la si do re mi fa. Tekrardan biraz önce gösterdiğim şekilde fa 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 mi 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 re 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 do mi diye devam ediyor. Solfejimiz bu kadardı. Ben bunun tam çalım halinde tekrardan dediğim gibi yayınlayacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki solfej videolarında görüşmek üzere. Kolay gelsin.